Edirne'de ciğerci esnafı kentin tescilli lezzeti tava ciğer için belirlenen yüz yirmi liralık tavan fiyatının altında satış yapıyor. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası ile Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği bir süre önce aldıkları kararla yetmiş beş liradan satılan bir porsiyon tava ciğer için yüz yirmi liralık tavan fiyat belirledi. Kararın ardından maliyet hesaplamalarını yapan birçok işletme tava ciğerin porsiyonunu ortalama doksan liradan satma kararı aldı. Maliyetlere göre fiyat belirlediklerini dile getiren ciğerci Kemal İmrak ise kaliteli ürünü uygun fiyattan vermek istediklerini ifade etti.
yüz yirmi lira resmi fiyatımız bizim odamızın verdiği, Ticaret ve Sanayi Odamızın verdiği fiyatı. Tabii ki ondan satmak en doğal hakları arkadaşlarımızın, mesleği yapan kişilerin. Vallahi kimileri yüzde yirmi kadar, kimileri yüzde on kadar. Ben doksan lira belirledim. Bu sene mümkün olduğu kadar bu fiyattan gitmeye çalışıyorum. Yani e, amacım rekabet de değil. Tamam mı? Benim bir yerli müşterim var, bir kitlem var. Ona hizmet etmeye çalışıyorum. Dışarıdan gelen misafirlerimizin başımızın üstünde yeri var zaten. Bizim öyle bir amacımız yok. Kendi ayağımıza mermi kurşun sıkma da amacımız yok. Bizi gelen müşteri hizmet, yiyeceğimiz bir parça ekmek, yanımızdaki çalışan elemanlarımız.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ciğerci Erdal Akgün de girdi maliyetlerindeki artışa bağlı olarak tava ciğer tavan fiyatının arttığını anımsattı.
Her şeyde kendine göre düşünmemek lazım. Ülke şartlarına göre düşünmek lazım. Bir de Edirne'mizi hiçbir ille karşılaştırmasınlar. Nasıl yıllar boyunca Edirne insanın kalitesi her yerde konuşulduysa, Edirne esnafı da kaliteli esnaftır. İşinde asla ve asla hile hurda yoktur. Ee, onun için e, biz de elli altmış liraya köfte yapmasını, yetmiş liraya ciğer vermesini biliriz. Ama biz sadece Türk insanına değil, Bulgaristan'a, Yunanistan'a ve yurdumuza e, gelen e, diğer turistlere de hizmet veriyoruz. Edirne insanı iyi hizmet verirse dışarıdan gelen insanlar Türkiye'mizi öyle tanır. Kötü hizmet verirse kötü tanırlar. Biz işin bu tarafındayız. Ee, yani gerçekten masraflarımız çok büyük.